Bu ses de ne ya? Burası neresi? Burası neresi? Örümcek! Burası neresi ya? Kızım! Kızım senin burada ne işin var? Burası o... Tamam sen kekelemeye başladın. Korkudan. Burası bir otel değil mi? Sıradan bir otel. Kızım burası ne sıradan oteli? Burası cadı oteli. Yani korku oteli demeye çalıştım. Bir de kızım senin burada ne işin var? Burada cadılar var, cadılar. Birdenbire başlıyoruz. Ne demeye çalışıyorsun? Annem bir otel bulup kendini orada kal dedi. Burası da güzel bir otel olur diye düşündüm ama burası da hiç güzel olmadı. Yani. Panda senin bir fikrin var mı? En azından akıllısın. Balık beyinlisin ama akıllısın. Yok. Na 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 na. Na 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 na. Kızlar buranın cadısı geldi. Saklanın. Ben şu kabine saklanacağım. Dur kızım beni de bekle, ben de saklanacağım oraya. Hadi gelin. Pandiş gel. Neredeyseniz ortaya çıkın. 5 saat sonra. Kızlar çıkabiliriz. Çıkın yoksa sizi öldüreceğim. Çıktık. Ne gücün varsa göster bize. Sonuçta korkunçsun ama biz korkak bir miniş değiliz. Aynen. O çok doğru söyledi. Biz korkak bir miniş değiliz. Kızlar ben korkak bir minişim. Allah senin belanı versin Pandiş. Allah senin belanı versin. Her neyse. Ben tuvalete gideceğim. Gidene kadar ayrılmayın. Hadi gidelim.
Hop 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 hop. Sen daha önce tuvalete girmemiş miydin? Girmiştim ve çıktım. Kızım, bu çok hızlı bir miniş. Fransızca kelimeleri kullanın. Ne alakası var şimdi? Ya burada olacağıma derste olsaydım ya. Okulda demek istedim herhalde. Aynen işte, her neyse. Kızlar, burası çok korkunç olmaya başladı. Biz buradan... Siz çok konuşuyorsunuz. Size iksir içirmek vakti geldi. Bu arada arkadaşlar, benim bazen ağzım... Niye bak yine konuşamadım ya. Neyse. İç bakayım şunu. Aa, bu zaten bayılmış. Her neyse, içir. Arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Bu arada arkadan bekle diye bir ses geldiyse onu abim söyledi. Yanlışlıkla oldu. Her neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu arada bunun kağıtta yazdığı gibi devamı gelecek arkadaşlar.